Merhabalar arkadaşlar, bu videomda kendimi tanıtacağım ve benimle alakalı aklınızda olan soru işaretlerini de gidermeye çalışacağım. Ben Berna. Benim adım İran'da Borna. Bunun sebebi telaffuz farkı. Yani Berna'nın gerçek telaffuzu Farsça'da Borna demek. Çünkü Farsça bir isim ve genç anlamına geliyor. İran'da da bu ismi kullanıyorlar ama çok nadir. Erkek ismi bu arada. Bu tarz isimler çok fazla. Mesela Türkiye'de kız ismi, İran'da erkek ismi, İran'da kız ismi, Türkiye'de erkek ismi. Her neyse, asıl konumuza dönelim. Ben Samsunluyum. Doğma büyüme Samsunluyum. doksan altı doğumluyum. Samsun İlk Adım İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Daha doğrusu iki yıl örgün, son iki yılı da dışarıdan bitirdim. O iki yılda da Kur'an kursuna gitmiştim. Hafızlığa başlamıştım ama bitirmedim. Daha doğrusu devam etmedim. Her neyse, üniversiteye gitmeye karar verdim. İlahiyata gitmek istiyordum. Bunun için üniversite sınavına hazırlandım ama tabii istediğim gibi bir puan alamadım. Ne yapsam ne etsem derken Arap dili ve edebiyatı okumaya karar verdim. Sonrasında da üniversite sınavının İngilizce olan sınavına girdim. Aslında puanım iyiydi. Arap dili ve edebiyatına da yetiyordu. Ama o kadar çok popüler olmuştu ki bu bölüm. Çok insan o bölümü yazdığı için bana çıkmadı. Her neyse, ne yapsam ne etsem, hangi bölüme gitsem derken işte İbrani dili, Fars dili ve edebiyatı, bu tarz bölümler vardı. Dedim ki bu Fars dili ve edebiyatı ne acaba, gidip bir araştırayım. Araştırdım. Dedim alfabesi Arapça ile aynı. Dedim bunu mu seçsem acaba? Gittim Kur'an kursundaki hocamla da görüştüm. Bu bölüm nasıl falan diye. O da dedi ki bu bölümün geleceği var, seçebilirsin dedi. Ben de seçtim. Seçtikten sonra ne oldu? Konya Selçuk Üniversitesi Fars Dili ve Edebiyatı çıktı. Her neyse dedim şimdi ek tercihlerle gidiyorum. Bir ay gecikmeli. Onlar şimdi öğrenmiştir. Ben daha hiçbir şey bilmiyorum. Dedim ki gitmeden birazcık ben bir Farsça öğreneyim, sonra üniversiteye gideyim de arkada kalmayayım diye. İnternette araştırıyorum ama çıkmıyor hiçbir şey. YouTube'dan yazıyorum, çıkmıyor. O zamanlar gerçekten Fars dili ve edebiyat hakkında kimsenin bir bilgisi de yoktu. Kimse derken yani çoğunluğun. Sonra bir tane küçük bir video buldum. O videoda ben şomara xeyli dustaram diyordu. Dedim Allah'ım bu nasıl bir dil? Arapça ile çok farklı. O kadar farklı gelmişti ki kulağıma. Ben <laughs> dedim Allah'ım nasıl bir dil seçtim ben diye. Hiçbir şey de anlamadım. Ben şomara xeyli dustaram şimdi benim için çok kolay bir şey ama o zamanlarda ilk defa duyuyordum. Zordu benim için. Her neyse artık vakit gelmişti. Üniversiteye gittim. Üniversiteye gittiğimde de ek tercihlerle gelenler için devamlı bir alıştırma yapıyorlardı. Bu bizim için çok iyiydi. Ben kısa sürede onlara yetiştim zaten. Derslerim iyiydi.
Gramerim çok iyiydi. Çünkü ben çok ders çalışıyordum. Ben Oğlak burcuyum. Yani belki ilkokuldayken tembel bir öğrenciydim. Lisedeyken orta seviye diyelim. Bazı derslerim çok iyiydi. Tarih, coğrafya, Arapçam da iyiydi. Kur'an derslerim de iyiydi. Ama matematik sıfır. Gerçekten matematik hiç sevmiyorum. Yani nefret eder derecesinde. Öyle yani hiç ilgim yok. Maalesef bizim sistemde de birisi matematik bilmeyince tembel olarak görüyorlar ya. İşte tarihi mi iyi, coğrafyası mı iyi kimsenin umrunda değil. Ama öyle yani. Her neyse ben üniversiteye gittim. Devamlı çalışıyorum. Gramerim çok iyi ama. Yani ezbere biliyorum her şeyi. Her şeyi, notlarım da iyi ama bir sıkıntı var. Konuşamıyorum. Cesaret edip konuşamıyorum. Bir tane İranlı kadın gelmişti bizim bölüme. O kadına sen çok güzelsin demek istedim. Arkadaşıma yüz kere sordum. Dedim ki bunu bana söyler misin? Ona ezberleyip de söyleyeceğim. Yani söylerken bile zorluk çekmiştim. Yani bir kelimeydi aslında, o kadar zor olmamalıydı ama benim için zordu. İkinci yılımın başlarında ben eşimle tanışıyorum. Sonra İran'a gidecektim ben pratik yapmak için. Eşimle tanışınca da gittiğimde eşimle de görüştüm. Eşimle görüşünce eşim direkt beni ailesiyle tanıştırdı. Çünkü benim eşim çok mütedeyyin birisi. Yani böyle biraz daha direkt evlenme taraftarındalar. Ama <laughs> değişik olan şey yani ben sanki yani o işin içine düşmüş gibi oldum. Sanki yani hiçbir şey benim istediğim gibi ilerlemiyordu. Daha doğrusu istiyordum ama kendiliğinden ilerliyordu her şey. Yani ben evlendim. Üniversiteyi bıraktım. İran'da üniversiteye devam edecektim. Üniversite kabul etmedi. İlk başta dedi ki hayır konuşamaz dedi. Kabul etmediler. Sonrasında Farsçam biraz daha ilerleyince de benim bu diplomanın tercümesinde konsolosluk sıkıntı çıkardı. Öyle yani kaldı. Şu an ben üniversite terkim. İran'da devam etmek istiyordum. Arkeoloji okumak istiyordum ama şu anda da vaktim yok açıkçası. İleride okur muyum bilmiyorum ama şu anda da üniversiteyi bitirmedim ama yani çok iyi Farsça konuşuyorum. Ana dilim gibi. Hatta ana dilimden daha iyi <laughs> konuşuyorum. Ben İran'a gelince Türkçeyi unuttum. Çünkü devamlı İranlılarla Farsça konuşuyorum. Etrafımda hiç Türk yok. Yani Türkiye'ye gidince bir süre Farsça konuşuyordum. Sonra bir süre Türkiye'den İran'a gidince de Türkçe konuşuyordum. Hep karıştırıyordum ama şu an güzel oturdu yani. Aslında benim Farsçamın gelişmesindeki olay, yani ben devamlı sonuçta sabah akşam insanlarla konuşmuyorum ki. Nasıl gelişti? Ben Instagram'da, yani benim Farsça sayfam var. O Farsça sayfamda devamlı hikayelerde konuştuğum için bence bu kadar gelişti diye düşünüyorum. Çünkü yani başka bir sebep bulamıyorum. Her neyse bunları biraz ileri gittim.
Biraz daha geri giderek anlatayım. Ben İran'a geldiğimde konuşamıyordum. Geldim İran'a, eşim biraz korktu tabii, konuşamıyorum. Yazıyorum. O zaman yazım çok iyi ama konuşma sıfır. Şey yapamıyordum. Onları anlamaya çalışıyordum. Anlayamıyordum. Biraz zorlanıyordum. Her neyse işte ben bir süre sonra ne dediklerini anlamaya çalışıyordum. Elimde de devamlı sözlük vardı benim. Yani bir şey anlatacağım. Saatler sürüyor yani bir konu. Bir şeyi anlatacağım. Çok sade, uzun sürüyordu. Gidiyordum, ilk başta bir kelimeyi buluyordum. Kelimeyi bulduktan sonra anlatmaya çalışıyordum. Bir süre böyle sürdü ama on günden sonra iyice açıldım, ben konuşabiliyordum artık. Mükemmel değil tabii ama konuşabiliyordum. Benimle çok yavaş konuşuyorlardı. Eşimle videolarımız var. Eşim benimle şöyle konuşuyor. Gazayıman Ahmet. Yemeğimiz geldi. Benimle böyle konuşuyordu. <laughs> Şu an şok geçiriyorum ama yani öyleydi. Ben altı yıldır İran'dayım bu arada. Bunu söylemeyi unuttum. Şimdilik İran'dayız daha doğrusu. İlerleyen zamanlarda bakalım. Benim kayınpederim benimle çok konuşuyordu ama çok yavaş konuşuyordu. Kayınvalidem de aynı şekilde. Bir süreden sonra kayınvalidem dedi ki ben artık uğraşamam. Ben normal konuşacağım dedi. Ne zaman o normal konuşmaya başladığı zaman benim Farsçamda ilerleme oldu. O benimle normal konuşuyor. Ben anladığım kadarıyla cevap veriyorum. Bir süre kelimelerden ne demek istediklerini anlıyordum. Sonrasında da tamamen anlamaya başladım. Kayınvalidem beni mutfağa sokuyordu. İşte tek tek her şeyin adını söylüyordu. Ben de ezberliyordum. Hey gidi günler hey. <laughs> Şimdi aklıma geldi de gerçekten yani dil öğrenmek o kadar kolay değil sanki ya. Sanki kolaymış gibi geldi bana da şu an düşünüyorum da sonuçta ben altı yıldır İran'dayım. Ne zamandan beri iyi konuşmaya başladım? Birinci yılda artık iyiydim, çok iyiydim. İkinci yılda da iyiydim ama şu an baktığımız zaman hadi üçüncü yıldan sonra diyelim ana dilim gibi konuşuyorum. Hatta ben kendimi İran'da çok geliştirdim. Birçok kurslara katıldım, birçok seminerlere katıldım. Yani birçok kelimenin aslında Türkçesini bilmiyorum. Hepsinin Farsçasını biliyorum. Bazen işte diyorum ki bunu söylüyorum. İnsanlar bazen işte hava atmak için Farsça kelime ya da İngilizce kelime söylediğimi sanıyorlar ama hayır. Ben onun Türkçesini bilmiyorum gerçekten. Çünkü ben onun kursuna yani normal insanın bildiği kelimeler de değil sonuçta. Herkesin bildiği alanlar da değil. O alanda olan insanların bildiği kelimeler. Ben onları söylediğim zaman hava atmak için değil de gerçekten Türkçesini bilmediğim için söylüyorum. Öyle. Şimdi asıl meseleye gelelim. Asıl olay. Şimdi şok olacaksınız. Ben İran'a geldiğim zaman eşim beni Tek dışarı göndermiyordu. Hatta markete bile. Bu birkaç yıl sürdü. Beni hiçbir şekilde göndermiyordu. Ben gitmek istiyordum. Ben özgür ruhlu bir insanım. Düşünün yani dört duvar arasında yaşıyordum resmen. Bir süreden sonra psikolojim bozulmaya başladı. Hiç iyi durumda değildim. Devamlı dört duvar arasındayım. Psikolojim gitgide kötüye gidiyordu ve İran'da ben kültür farklılığının darbesini yedim. Ama eşimle değildi bu. Ayrıntıya girmeyeceğim çünkü hatırlamak istemiyorum. Gerçekten çok zor günler atlattım ben. Bir sürede psikolojim bozuktu. Yani sonrasında ne yaptım? Eşime dedim ki ben artık çıkmak istiyorum. Yani o da dedi ki hayır korkuyorum senin için başına bir şey gelir diye. Dedim ki yani sen ol yanımda olma, başıma bir şey gelecekse gelir zaten dedim. Yıllar sürdü. Eşimi yumuşattım bu konuda. Ben Oğlak burcuyum, sabırlı insanım. Dedi ki hadi markete gidebilirsin artık bana dedi. Ben dedim ki hiç gidesim yok şu an. Öyle artık kendim hafiften dışarı çıkmaya başladım. Sonra dedim ki gezmeye gideceğimi söyledim. Korkuyorum tek başına başına bir şey gelir falan dedi. Yok dedim, yavaş yavaş ben gideceğim, gezeceğim. Sonra ben gittim. Dışarı çıkıyordum. Nakşi Cihan Meydanı'nda dolanıyordum. Sonra dönüyordum. Hafif hafif böyle başladım. Televizyonda bir tane program vardı. Yemek programı devamlı yayınlanıyor ama birkaç tane kanalda. Ben onu izliyordum. İşte sunucuları yabancıydı. Eşime dedim ki ya dedim bu programda ben de sunucu olabilirim aslında. Şimdi artık ben eşimi kendime benzetmiştim. Yani çoğu şeyi aslında ona normalleştirmiştim. Çünkü onun büyüdüğü aile benim büyüdüğüm aileden çok farklıydı. Bizim için normal olan bazı şeyler de onlarda normal değildi. Fazlasıyla kapalı bir aileydi. Sonra dedim ki gel yönetmenine mesaj atalım. Ben de bu programda sunuculuk yapmak istiyorum dedim. Mesaj attık. Yönetmen görüşmek istedi. Görüştük. İmzaladık. Ben o programda sunucu olacağım. Program çok fazla izleniyor ve otuz bölümlük falan. Sonra şimdi bir şey de vardı. Benim kararlarım sadece eşim ve kendim aramda değildi. Dış etkenler de karışıyordu. Artık eşime dedim ki dış etkenlerin karışmasını istemiyorum. Artık kararlarımızı kendimiz almalıyız dedim ve ben o yemek programının çekimlerine gittim. Devamlı çekimlere gidip geliyorum. Sonrasında ben artık diğer şehirlerden arkadaş edinmiştim. Arada onların da yanına gidip geliyordum. Artık bu normalleşti benim bir yerlere gidip gelmem. Hatta eşim yanımda olmasa bile. Gidiyordum, geliyordum. Sunucusu olduğum bu programda televizyonda yayınlanmaya başlayınca sonra ben İran'da bayağı meşhur olmaya başladım. Gittiğim şehirlerde beni tanıyorlardı. Takipçi sayımda da yükselme oldu. Ben bu televizyon programında sunuculuk yaparken başka bir kanal benim sunucusu olduğum bu programı izliyor ve o yemek programının yönetmeniyle iletişime giriyor, numaramı alıyor. Bir tane programlarının olduğunu ve ona sunucu beni seçtiklerini söylüyor ve lütfen lütfen kabul et dediler. Yani ben dedim ki tamam eşimle görüşeyim, eğer kabul ederse Geliyorum. Sonra eşim tamam dedi. Sonra ben o televizyon programını aradım ve geleceğimi söyledim. Bana hemen sana bilet alıyoruz. Çekimler yarın başlıyor dedi. Daha programın ne olduğunu bilmiyorum. Düşünün. <laughs> Bana açıklama yapmadılar ama. Her neyse uçak bileti aldılar, gittik. İran'ın RTÜK'ü Seda Sima. Onun otellerinde kaldık. Hemen gittiğimiz gibi ofise davet ettiler. Bu arada eşimleyim. Ofise gittik. Orada programın ne olduğunu anladım. Düşünün, otuz günlük bir Ramazan programı. Programın konusu İran'dan başka ülkeye muhaceret eden İranlılar. Neden gittiler? İyi kötü orada neler yaşadılar? Ve neden İran'a geri döndüler? Programın konusu bu. Konuklarım zaten çok ağır insanlar. Düşünün, bilim adamı, doktorlar, psikologlar, mühendisler. Hatta Einstein'ın arkadaşının oğlu bile geldi yani, düşünün. O kadar ağır konuklar vardı. Her gelen konuğum da beni takdir ediyordu. Maşallah ana dilin değil ama bu kadar iyi sunuculuk yapıyorsun, çok yetenekli birisin diyorlardı. Benim hakkımda çok fazla magazin sayfalarında haberler çıktı. Normal sayfalarda da haberlerim çıktı. Hatta benim hakkımda çok fazla yanlış haberler de yapıldı. İşte Türkiye'de sunucuydum. İran'a geldim, İran'da da sunuculuk yaptım. Ya da İran'da bir sanatçının eşiyim vesaire. Bayağı bir yanlış haberler de yapıldı. Program benimle meşhur olduğu gibi bir şeydi. Şimdi İranlı sunucuların en büyük istekleri otuz günlük bir Ramazan programında sunuculuk yapmak. Çünkü sunuculuk yaptıkları program sayısı fazla oluyor ve ben tecrübesiz böyle bir programda sunuculuk yaptım. Tabii çok rahatsız olanlar da oldu. Hakaretler de yedim. Bana gıcıklanan sunucular da oldu. Onlar da ayrı tabii. İşte elin ecnebisi gelmiş de bizim koltuğumuza oturmuş da şöyle böyle. İşte İranlılara Türkiye'de izin veriyorlar mı? İşte sunuculuk yapsınlar, oyunculuk yapsınlar. Bu tarz laflar çok söylendi bana. Olsun, meyve veren ağaç taşlanır. Sonra kanalın müdürü sunuculukta çok yetenekli olduğumu, bu yolda ilerlemem gerektiğini söyledi. Tabii ben tercih etmedim. Bu program bittikten sonra işte ben bayağı bir meşhur oldum. Diğer programda da meşhur olmuştum. Bunda da oldum. Sonra başka programlara devamlı davet edilmeye başlandım. Şu an sokakta kısmen tanınıyorum. Yani dışarı çıktığım zaman çok fazla fotoğraf çekinmek isteyenler oluyor. Bunlar da İran'daki olan tecrübelerimdi. Şimdi asıl konumuza gelelim. Benim dünyayı gezmek gibi bir arzum vardı. Bunu yerine getirebilmek için ne yapmam gerekiyor diye devamlı düşünüyordum. Şimdi ben Oğlak Burcu'yum, mantıklı insanım. Öyle sadece hayal edip kenara bırakmıyorum. Bunun ciddi ve mantıklı boyutunda da düşünüyorum. Gezmek istiyorum ama bunu yapmak için para gerekiyor. Ben dedim ki ben İran'da yaşıyorum.
Şimdi ben İran'ın tamamını gezersem on on bir tane ülkeye gitmiş kadar olacağım. Çünkü gerçekten İran'da birçok farklı kültür birlikte yaşıyor. Ama hepsinin de ayrı eyaleti var. Yani her eyalet aslında kendince bir ülke gibi diyebiliriz. Ben dedim ki tamam, ben dünyayı gezmek istiyorum ama şimdi baktığım zaman benim için İran'da başka bir ülke. Ben İran'ı ayrıntılı gezeyim. Sonra yavaş yavaş başka ülkelere de giderim dedim. Yani ben şu an sadece İran odaklı değilim. Başka ülkelere de gideceğim ama şu an İran'dayım. İran'ı da size en doğru ve en ayrıntılı şekilde anlatabilecek kişi olduğumu düşünüyorum. Çünkü sonuçta tecrübem var, yaşam tecrübem var, insan ilişkilerim çok iyi, insanlarla sıcak ilişkiler kurabiliyorum. O kültürü yakından incelediğimde onları anlayabiliyorum. Ben objektif olmaya çalışıyorum. Çoğunuz objektif olmaya çalıştığımı fark etti. Gerçekten bunu fark edenlere teşekkür ederim. Çünkü benim için çok önemli bir konu bu. Asla taraflı anlatmamaya çalışıyorum. Bazen olabilir ama anlatmamaya çalışıyorum. Yani yapıyorum demiyorum. Şimdi ben gezmek istiyorum. Dünya turu yapmak istiyorum. Bunun için para gerekiyor demiştim. Şimdi ben hem çalışıp hem gezemem. Şimdi bir süre çalışıp bir süre gezmek de bana çok mantıksız geliyor. Çünkü ben e, emir altında çalışabilen bir insan da değilim. Bana çok fazla iş teklifleri geliyordu şirketlerden ama yok, benim işim değil bu. Gerçekten emir almayı seven bir insan değilim. Birisi bana emirle bir şey söylediği zaman ben o işi yapmıyorum. Yapamıyorum. İnatçıyım. Oğlak burcuyum. <laughs> Çok fazla Oğlak burcu olduğumu dile getirdim. <laughs> Her neyse. Dedim ki ben YouTube'a başlayayım. YouTube'a başladığımda da yani ilerleyen zamanlarda sonuçta iyi bir kazancım olacağını düşünüyorum. Dedim YouTube'a başlayayım. YouTube'a başlayınca da hem video hazırlarım hem de rahatlıkla istediğim ülkeleri gezebilirim dedim ve başladım. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim size. Ben gittiğim şehirlerde size oranın kültürünü, tarihini aktarmaya çalışıyorum. Ve bu benim için de iyi oluyor. Çünkü o bilgilerim kayıtta kalıyor ve tazeleniyor. Mesela bir şeyi anlatıyorum, bir süre sonra artık unutmuyorum. Videomu o kadar çok izliyorum ki artık hafızama kazınıyor o derece yani. Ben bu yüzden YouTube'u da çok sevdim. Ben gittiğim yerlerde tarihe, edebiyata, kültüre, her şeye girmeye çalışıyorum. Şimdi tarihe ilgim var. Tarihi bilgileri herkes sevmez diye biraz daha ilgi çekici kısımlarını size aktarıyordum. Ama baktım yok, siz de tarihi çok seviyorsunuz. Artık daha ayrıntılı tarih bilgisi vermeye karar verdim. Yine istediğiniz farklı şeyler varsa söyleyebilirsiniz. Birbirimizi daha iyi tanımak için böyle bir video çektim. İnşallah daha farklı ülkelere gidebilirim. Sizi de gezdirebilirim. Sizden çok güzel mesajlar geliyor. Beni çok mutlu ediyor. Takipçilerim çok kaliteli insanlar. Yazılan yorumlardan bunu anlayabiliyorum. Birbirimizi inşallah iyi tanımışızdır. Öyle beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.